Merhaba sevgili arkadaşlar. Hem Hollanda'dan hem de Almanya'dan sevgiler, saygılar. Benim adım Deniz İnce Schack. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. ve 3. modül eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Kanallıkla da hem eğitimleri destekliyorum hem de uygulama çalışmalarını destekliyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu eğitimleri benden Almanca ya da Türkçe almayı talep ederseniz bunu online istediğiniz bir platform üzerinden yapabilirsiniz. Benimle iletişime geçmeniz yeterli. Aynı zamanda benimle iletişime geçtiğinizde size tabii ki de modüllerle ilgili daha ayrıntılı bilgiler verebilirim ve sorularınıza inşallah birlikte cevaplar bulacağız. Evet, rehberliğim için +49 175 64 122 91'i aramanız yeterli. İnşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Enerjiniz kime uyarsa uysun, bu eğitimleri almanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.